Merhaba arkadaşlar, ben Samet abi. Bugün sizlerle birlikte ES korku oyunu oynayacağız ve ilk bölümündeyiz arkadaşlar. İlk bölümden arkadaşlar normalden oynayacağız. Şöyle direkt oynadan başlıyorum. Tanıtımı atlamayalım, bir bakalım bakalım neymiş hikayesi falan neymiş arkadaşlar. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Millis. Çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adamı bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım diyor. Tamamdır bak dur tanıtım atlama tamam. Tamamdır. Ne diyor? Bulunacak para çantaları şunlardan yani 20 tane bulacağız. Canavarları konumunu görmek ve uzak durmak için göz simgelerini birlikte ve kullanın. Biriktir ve kullanın. Okuma için kusura bakmayın arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle aha bir tane buldum. Tamamdır. Zaten arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynamıştım. Yani çok biliyorum demeyeyim de ama yine yani şunları falan toplayacağımı biliyorum yani. Şuradan geç. Lan yanlışlıkla şey yapıyorum. Şunları atlayıp duruyorum arkadaşlar. El alışkanlığı. Tam testere. Testere ne işe yarıyordu lan testere? Bilmiyorum testere ne işe yarıyordu. Buluruz ama sanırım hatırladığıma göre üst katta bir yere yarıyordu. Galiba. Bu ev 3 katlı arkadaşlar. Artık ev mi diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama ev ama daha doğrusu. Al şunu. Göze basıp da canı aa geldi buraya, burada. Şu anda buralarda bir yerde arkadaşlar, şu koridorda geziniyor. Çünkü titreme bakın yapıyor ya arkadaşlar. Ya da bir ses mes böyle duyuluyorsa hemen o zaten, anlayın direkt. O geliyor oluyor. Hadi git artık. Bu şey kesilene kadar burada bu arkadaşlar. Hala kesilmedi, gitmedi yani. Hadi kesil artık, git artık. Ne tarafta ki acaba? Kesildi gitti demek oluyor arkadaşlar bu. Şuradan hemen şu odaya girelim. Kaç kaç diyor. Bakın yukarıda arkadaşlar geliyor. Allah'tan normalde hızlı gelemiyor. Normal modda olduğu için hızlı gelemiyor arkadaşlar. 6 tane bulmuşuz şu anda. 6. Hadi birazcık daha ver artık. Şimdi arkadaşlar göz şeyini kullanıp da canavarın konumunu öğrenip de hangi kata gideceğimizi belirleyeceğiz.
Ama tahminimce üst kata gitsem toplarım herhalde 20 taneyi. Alt kata gerek kalmaz. Tamam, bu alt kata gidiyor. Yapıştır yukarıya. Koş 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 koş. Tamamdır. Soldan gideceğim. Sağdan çıkarım. Bir tane buldum şurada. Şuraya yapıştır, yürü. İki tane şuradan çıksa. Çıkmadı lan bir tane bile. Şuralara bakalım. Bir tane kağıt parçası verdi. Tamam. Karşı odaya bakalım hemen. Tuvaletin için. Aa, bir tane tuvaletin içinde var. Tamam. Güzel. Şu şeyin, jacuzzi'nin içinde yok. Tamamdır. Şöyle devam ki. Burayı arkadaşlar açmayacağım. Burada hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden gerek yok. Zaten gerek bile yok yani açmaya, uğraşmaya. Çünkü zaten yeteri kadar malzeme var burada. Şunları da aç. O şu anda bu katta bir yerde arkadaşlar geziniyor. 12 tane bulduk bu arada, çok güzel. Hadi dayıcım in en alt kata in işte be ya. Beni bir sal şurada. 5 dakika toplayayım 8 tane daha. Ondan sonra Allah selamet artık, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar ölürsek, eğer yakalanırsak direkt siliniyor bütün her şey. Yani bütün her şeyi yaptığımız boşa gidiyor. En baştan başlamamız gerekiyor. O yüzden dikkatli oynamamız gerekiyor. Hay anasını be, gitme ha. Nerede? Orta katta şu anda arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan devam edelim. Tamamdır, istediğim yere geldim şu anda. Tamamdır. Burada tamamlarım anasını satayım herhalde ya. Bence tamamlarım burada arkadaşlar kalanı. Şurada mesela çok oluyor. Hadi bir de çok çıkarsa. 2 tane iyidir. Tamam. 5 tanecik kaldı. Ha, testereyi aynen burada kullanıyorduk. Tamam. Burası ışınlanma şeyi. Önce diğer odaya bir bakalım. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Sağ tarafa hemen. Evet, yine geldi. Bir tane var burada. Olsun, bir tane bir tanedir. Burası çok gergin. Zar zor nefes alabiliyorum. Tamam. Diğer odaya geçelim biz de hemen. Madem zor nefes alıyorsun. Bakalım bizi nereye ışınlayacak. İnşallah en alt kata bir yere ışınlar.
En alt kata ışınlarsa çok güzel olur. Orta kat tamam, iyidir, sıkıntı yok. Helal be. Vallahi benim için bak üst kata gidiyor. Helal olsun sana canavar. Al şu gözü. Şöyle şuradan direkt gidelim belki buradan. Bir tane daha. Lan alsana. Son 3 tane kaldı arkadaşlar. 3 tane de buradan çıksa ya. Ne güzel olur. Bir tane tamam, güzel. Şöyle şuradan 5 dakika bakalım. 2. Son 1. Evet, tamamdır. Çıkışı biliyorum zaten arkadaşlar. Koşarak kaçacağım. Onun yine üst kata gitmesini bekliyor. Üst kata mı çıkıyor? Helal olsun sana canavar bak. Senin gibi canavar yoktur bu alemde yani, ben sana öyle söyleyeyim. Bir de şimdi burada yakalıyormuş. Evet arkadaşlar, çıkış burası. Evet. Oh olamaz, bu oyundu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve şimdi ben onu görüyorum. Neden onun beni çağırmaya devam ettiği hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Ne istersen reis ya. Sonra toplayalım şunları arkadaşlar. Ya reklam ananı avradını satarım.
Öncelikle bu kırmızı ışık yeşil ışık oyununu deneyeceğim. Mogo Wago Chipe.
Geç şunu, geç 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 geç. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki bölümde arkadaşlar zoru deneyelim. Ondan sonra da kabusu deneriz arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.